Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala ömürlerimizi hayırla geçirmeyi nasip eylesin. Fırsatlar elde iken onları değerlendirmek son derece önemlidir. Bazen elimizdeki vaktin yeterli olduğu düşüncesiyle işlerimizi erteleriz. Oysa vakit, ömür hızlı geçiyor. İnsan yaptığının ya da yapmayıp ertelediğinin hata olduğu farkına vardığı zaman keşke der. Keşke daha farklı olsaydı. Oysa son pişmanlığın sonucu değiştirici hiçbir etkisi olmamaktadır. Mesela kanser hastasını keşke sigaradan daha önce vazgeçmiş olsaydım diyerek gönülden pişman olmasının hastalıktan kurtulmasına katkısı olmamaktadır. Ahiret günü de Allah-u Teala'nın huzuruna varan kişinin imanın, ibadetin, ahlakın, kulluğun ne kadar önemli olduğunun farkına varması sonucu değiştirmez. Artık pişmanlık fayda vermiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşlılıktan önce gençliğin, hastalıktan önce sağlığın, yoksulluktan önce zenginliğin, meşguliyetten önce boş vaktin, ölümden önce hayatın kıymetini bilmeyi bizlere tavsiye etmiştir. Hazreti Mevlana şöyle bir kıssa nakleder. Bu konumuzu açıklaması bakımından son derece ibretlidir. Bir kervan ıssız bir yerde gece molası verirler ve içlerinden birini bekçi olarak tayin ederler. Ne var ki gecenin ileri saatlerinde bekçi olan uykuya esir düşer uyur. Uzaktan onu gözetleyen ve böyle bir gaflete düşmesini bekleyen hırsızlar hiç vakit kaybetmeden gelip kervanı soyarlar. Sabah olduğunda kervandakiler ağır ağır rehavetten yavaş yavaş kurtulmaya, uyanmaya başlarlar. İyice kendilerine geldiklerinde baktılar ki mal, eşya, gümüş, develer neleri varsa hepsi çalınmış. Orada hiçbir şey kalmamış. Kervandaki halk büyük bir şaşkınlık ve kızgınlık ile bekçiye koşarlar. Ey kervan bekçisi! O pek nadide ve değerli eşyalarımıza ne oldu? Çabuk söyle. Zira şu an gördüklerimiz karşısında sabra hiç mecalimiz kalmadı. Bekçi ise mahcup bir eda ile şu cevabı verir. Hiç beklenmedik bir zamanda yüzleri örtülü hırsızlar geldi. Gözümün önünde ne varsa ne yoksa hepsini alıp buradan uzaklaştırlar der. Aldıkları bu cevap karşısında daha da öfkelenen kervan halkı, bey aciz, bey zavallı, peki hırsızlar eşyayı toplarken sen ne yapıyordun? Sen necisin? Sen bekçi değil miydin? Derler. Bekçi de ben bir kişi idim. Onlar ise silahlı, gösterişli, cesur ve sert yapılı insanlardı.
Halk bu defa peki derler, senin hırsızlara başa çıkamayacağın ümidin olmadığı anlaşıldığı zaman ne diye feryat etmedin, niçin bizi uyandırmadın, bağırıp çağırmadın? Bekçi şunları der. Feryat edip sizi ikat, ikaz etmek istedim. Tam o esnada bir hırsız bıçağını bana çekti, kılıç gösterdi. Eğer biraz olsun sesini çıkarırsan acımadan seni öldürürüz dediler. O zaman ben de korkumdan bağıramadım. Hatta korkudan nefes bile alamaz hale geldim. Ama isterseniz şimdi sesimin çıktığı kadar feryat edeyim, istediğiniz kadar bağırıp çağırayım der. Evet, burası önemli. İş işten geçtikten sonra artık şimdi bağırayım, çağırayım demenin hiçbir faydası yok. Kervan köçtükten sonra uyanmak fayda vermiyor. İşte ömür bitmiş, hayat defteri tamamlanmış, efendim tövbe imkanı, ibadet imkanı, iyilik imkanı, kulluk imkanı bitmiş, kişi ölmüş ve gerçeği anladıktan sonra feryat etmenin, pişman olmanın hiçbir faydası yoktur. Hani atalarımız son pişmanlık fayda vermez derler. Bu sebeple ölüme her an hazır olmanın lüzumu Sadi Şirazi Hazretleri şöyle ifade eder. Dün geçti, yarın daha ele geçmedi. Sen hesabını şimdiki hal üzere yap der. Zira hak dostları arifler buyurduğu gibi yarın yaparım diyenler helak oldular. Nitekim hiç kimse bir an sonrası için kesin bir bilgiye sahip değildir. Yani gelecek ne getirir bilemiyoruz. Öyleyse ey uyuyan kimse, uyanman gerek. Ecel geldiğinde, ölüm geldiğinde uyanmanın hiçbir yararı olmaz. Nitekim Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ölüm anında rüyadan uyanır gibi kendisine gelen insanın ebedi pişmanlık ile şöyle söylediğini bizlere bildirir. Ve enfiku mimma rezaknakum min kabli en ye'tiye ahadukumul mevtu feyekule rabbi levla ahharteni ila ecelin karib fe esaddaka ve ekum mines salihin. Rabbim, benim ölümümü yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam der. Ama son pişmanlık fayda vermez. Keşke salihlerden olsaydım, keşke sadaka verenlerden olsaydım der. Zira Cenab-ı Hakk'ın mahşer günü insanlara kıyamet günü için ne armağan ne hediye getirdiniz diye soracak.
Elinde para olmadan pazara gidemiyoruz. Pazara parasız giden de eli boş döner. Öteki dünyanın sermayesi nedir? Bu dünyadan ahirete ne kedirmemiz gerekir? Öyleyse gaflet içinde oyalanıp da bu dünya pazarından ahiret yurduna eli boş dönmemek için gönül heybemizi, tağarcığımızı iman, ibadet, zikrullah, muhabbetullah, marifetullah gibi Allah'ın razı olduğu ibadetlerle doldurmamız son derece zaruridir. Yaşadığımız şu fani günlerin ebedi saadete veya felakete sermaye olduğunu hadis-i şerifte Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle beyan eder. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Rabbimiz hayırlı ömürle, hayırlı bir son ile ahirette Allah'ın sevdiği, razı olduğu kullardan, cennetine cemaline müşerref olanlardan bizleri eylesin.